Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat yirmi dört saat boyunca e, PlayStation oynayacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. O zaman hadi siz videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Ben de ilk önce bir FIFA'ya gireyim. İlk önce bir FIFA'mıza girelim arkadaşlar. FIFA yirmi üç. FIFA yirmi üç çok güzel bu arada arkadaşlar. Hadi şu animasyonları geçelim bir ya. Hmm, Ultimate Team. Ee, Ultimate Team'de biraz şeyler yapalım ya. Biraz görevler yapak. Ee, arkadaşlar yine bir şeyler gönder. Hadi gelin bir e, madem yirmi dört saat e, PlayStation oynama challenge. E, o zaman biraz da kutu açalım ya. seksen beş artı oyuncu paketi, bakalım kim geliyor. Ve Azpilicueta. Çok parlak gözüküyor ya. Bir dakika. Ben şuraya geçeceğim ya. Bak burada güzel gözüküyor. Hmm, şimdi dur nasıl yapalım? Leypan abi. Leypan abi. Sen ekranı gösterebilir misin?
Yok, ben açamam.
Arkadaşlar Eypan abim de katıldı challenge'a. Şimdi diğer kutumuz geliyor. Bakalım. İspanya Santra Lago Aspas. Evet, diğer topumuz geliyor. Evet abi, stadyum topu açtın.
Bilerek yaptım.
Ve oyuncu. Oyuncu geliyor. Bir tane öğe satılamaz. Altın. Ve karşınızda kim geldi? Rodri. Rodri geldi. Rodri. Şimdi diğer oyuncumuz geliyor. Kulüp marşı paketi. Ha, bu oyuncu değilmiş. F C Barcelona kulüp marşı. Lan ben ne yapacağım kulüp marşını ya? Ne yapacağım arkadaşlar ben kulüp marşını? Oh! Gol ses efekti paketi.
Ne geldi? Göremedim. <coughs> Kulüp lakabı paketi. Bunları okuyamıyorum ben arkadaşlar. İngilizcem çok da güzel değil. Şöyle. Şöyle güzel mi? İnşallah görünüyordur ha. Dur dur dur. Bir şey bulacağım ben. Bunu şuraya yaslayacağız. Bir dakika. Şimdi böyle yaslayınca umarım güzel gözüküyordur ya. Şimdi konsol burada. Şimdi paketlerden gidelim be. Başka bir şey yok mu o zaman? Yok. Başka oyunumuza geç. Ay, başka oyuna geçelim. Sırada P E S. P E S'e giriyoruz arkadaşlar. P E S iki bin yirmi dört gelecek. P E S iki bin yirmi üç şu anda. Ee, kaç dakika oldu video? dört dakika oldu. yirmi dört dakika sürem var. Ee, hmm, hadi açıl be oyun. Bu arada bakın arkadaşlar, PlayStation'dan oynuyorum ha. Tabletten oynamıyorum. Tab- tableti oraya yasladım. Önceki maç terk edildi. Lan ben ne maç terk edeceğim? Oyun planı. Peter Cech'imiz var biliyorsunuz ki. Ne, gerçi bilmiyorsunuz. Lionel Messi'yi de aldım buraya. Bu oyuncular kim? Hmm, kadrodan çıkalım. Yok ya, buraya girmeyelim bence. Bu da zaten sıkıcı. Ee, şu G T A'ları oynamayacağım arkadaşlar. Ee, FIFA yirmi bir. FIFA yirmi bir oynayayım biraz. Deneme sürümünü yükledim arkadaşlar. Ee, normal sürümü yük, yüklemedim. İlk önce denememizi istedi oyun. Ee, burada Ultimate Edition'ım da var benim. Kariyer oluşturalım. Mevcut kadroları kullan. Teknik direktör kariyeri. Teknik direktörümüz aha şu Yaşin olsun. Yaşin'e benzeyen adam. Ahmet değil, Hüseyin.
H Hüseyin Hü S Yin. Tamam'a bastım. Dinç Türk yazıyor. Dinç Türk ne lan? Benim soy ismimi bilen var mı? Yoktur ya. Benim soy ismim arkadaşlar Çolak. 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 Anladın? Anladınız mı? Yok oğlum, ülke bölge niye İngiltere lan? M O P R S T tarz. Tarzdaydı değil mi Türkiye? Evet. Türkiye'yi seçtik. İlerle. Kaçıncı dakikadayız biz? Yedinci dakikadayız. Galatasaray'ı seçelim. Maç zorluğu yarı pro. Yarı pro'yu zor oynuyorum ben arkadaşlar. O yüzden yarı pro. Para birimi euro. Hmm, transfer dönemi şimdi ilerle diyelim. Futbol geri döndü. Vay canına. <laughs> Futbol geri döndü. Ne yapayım? Ne yapayım? Futbol geri döndü. Sen ne yapayım? Ne yapayım? Tamam. Ve kariyerimize giriyoruz. Avrupa End Kupası diyelim. Ya, o ofiste bir şey var. Ofis ne yapıyor lan ofis? Nerede? Ee, neyse ofiste sonra bakarız. Gelen kutusuna ne? Aa, bildirimler yerine. Bildirimler. Genç takıma git diyelim. Ya tamam tamam. Ee, Salah. Bizim kaç paramız var ki? kırk dokuz geldik. Oyuncu mu alacağız bir de? Hasbinallah. Ee, gözlemci raporunu kıta gözlemcilerini görüntüle. Tamam anladık kardeşim. Muhammed Avcı. Muhammed Avcı'ya bakalım. Salih Uçan, Milan Castro. Bunun genleri nereden? Nasıl? Atiba var. Atiba'yı alak mı lan? Geni kaç lan bunun?
Yeni yaş arkadaşlar bunun.
Önce ona yetenek avcısı gönderiyorsun. Öyle görebiliyorsun genci.
Ee, bence bir Atiba'yı alalım. Tabii paramız varsa. Futbolu bırakan oyuncu alınamaz. Hasbinallah. Salih Uçan alalım. Aday listesine ekle dedik. Şimdi bu oyuncuyu almaya çalışacağız arkadaşlar. Salih Uçan'ı almaya çalışacağız. Paramız varsa tabii ki de. Paramız yetti. Biz, bizim paramız kaç ya? yirmi beş milyon, oha! Oyuncu değişimi, merkez.
Oyuncu değişimi teklif etme. Hayır.
Ne yapayım?
Geri gel.
Geldim.
Transfer ücreti teklif et.
Evet.
Tamam, altı milyon yap. Üçgene bas.
altı milyon.
He. altı ha. Tamam, uygula de. Tamam, X.
Biliyorum tuşları.
Tamam, teklif yap.
Teklifi yap dedim.
Geç de burayı.
Yok, bakacağım. Bence oyuncu teklifi uygunsa kabul etti. Kabul etti arkadaşlar. Kaçıncı dakika lan bu? onuncu dakika. Ve bakalım. Görüşme yap dedik. Lan bu ben miyim? Yaşına benzedim ya. Bir tane bana da versene, çıtlatayım. Ben çıtlatmayı biliyorum.
Bu ne kadar?
Ee, hadi lan. Çok önemli diyelim arkadaşlar. Gerçekten çok önemli ha. Bana çok önemli. Ben çok severim Salih Uçan'ı.
Hangi takımda oynuyor Salih Uçan?
Ee, Alanya Spor.
Helal.
Aa, orada yazıyor da iyilik miyim?
Ha.
Allah Allah. Pekala, o halde süre. üç yıllık bence uygun değil mi? üç yıllık ne yap?
Çok fazla.
Ya çok fazla tabii. Kabul et dedim.
Ege beni niye arıyor?
Ee,
Alo. Evde?
Ee, on iki dakika olmuş.
Yok. Kendi evimde değilim oğlum.
Ee, pekala dokuz.
Bizim ev tadilat hayatta gidiyorum. Anneannemlerin evindeyim.
Oha.
Tamam hadi bay bay.
Ulan siz ne yaptınız?
Ulan siz ne yaptınız? Kabul etmi desem? Ettim. Ettim, ettim, ettim. Eyvah. Gelebilir. Ve geliyor mu?
Eve huzur katacak bir şey mi arıyorsun?
Geliyor mu? Geliyor mu?
Spotify Premium Aile Planı aynı çatı altında yaşayan herkese farklı hesaplarla eşit dinleme özgürlüğü sağlar.
Oo! Tamam ya, bu uygun. Bu uygun ya.
Premium'un çevrim dışı ve reklamsız müzik dinleme avantajlarından herkes her yerde yararlanabilir.
Bize göre çok uygun. Bana göre tabii uygun. Kabul ettim.
Ayrıca kendi zevkine uygun müzik önerilerini de alırsın.
Ee, takımlarımıza katıl.
Bilgi edinmek için
Geldi galiba. Aha geliyor. Geliyor geliyor. Geri dedik. Salih Uçan'a bakalım şimdi de. Bakalım. Gel. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Ee, şimdi buraya bakalım. Oyuncu bulma var. Ee! Ee! Bakalım şimdi kadromuza gelmiş mi? Gelmiş mi? Gelmiş mi? Gelmiş mi? Ne olur gelmiş olsun. Asver Salih Uçan gelmiş. Şimdi bunu merkez orta sahamız Etabo. Jetson Fernandez mi vardı iki bin yirmi birde? Tamam, buraya koyalım. Ee, diğer oyunumuza geçiyoruz. Kaydedelim. Pekala arkadaşlar, bence bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bye. Bay bay arkadaşlar.